Nereden gidiyoruz?
Bugün karşı takımın eline ver. Aa şimdi sen bak sen şimdi gözüktün bende Nova üç oldu.
Ha, tamam.
Taba bas. Sen oradan hızlı oyna. Oradan hızlı oyna bebeğim. Burada adam var, sesini duydum.
Bura temiz gibi.
Buradalar, buradalar.
Geliyorum.
İkisi de burada, bana yardım etmen lazım. Helalsin.
Vurdum ona.
Ay. Ben elli beş vurmuşum. Hadi sen de. Helal koçum benim be.
Oğlum sen beni ne zannettin?
Şu adamsın. Deagle mı almış ilk elden? Lan ne yapıyorsun? Aha ölmedi lan. <laughs> Çek, çek.
Oğlum biz her şeyi hesaplıyoruz.
Ya da çek U S B at o zaman.
Ah. Ah.
Adamın da adamın da U S B'si olduğunu belirt. Yani U S B kullanıyor.
Hmm, güzel.
Yani
Ellerim üşüyor kanka.
burada wake shot atacağım şimdi. Direkt kafadan.
Kanka biri burada.
Uy.
Bu kötü sprey için özür dilerim.
Geliyorum oraya. Önemli. Sakın düşürme A K'ni.
Öldüm. Kanka düşürdüm.
A K'ni düşürme dedim. Şimdi ben o adamla sessiz ol.
Sustum. Orada değil, orada değil. Orada pustu.
Çok korkuyorum.
Hadi, hadi gülüm. Hadi yaparsın.
Öldü o öldü. Sen rahat ol.
Üç canım var.
Ah! Kaç vurmuşum? otuz dört nasıl vuruyorum ya? Şans işi birader.
Ah be. Aynen.
Şans işi.
Hadi bakalım. Deagle aldım. Deagle Show yapacağım.
Oo. Deagle shot. Bombayı bana atsana.
Ah. Ah. Ah.
Aynı yerden gidersek alacağımız yerini biliyorum.
Ben de.
Kör attım. Çık temiz. Bir tane daha atıyorum. <laughs> Lanet olsun. Oy. Aa yeni burası.
Çok güzeldi. Çok güzeldi Furkan.
Ne oldu lan sen videoya girince bir şey oldu. Bomba al. Bombayı al.
Bomba nerede ama? Bomba nerede?
Arkanda. Bak kutunun yanında, kutunun yanında. Kör gözünü sik. <laughs> Gir oradan. <laughs> Shift'le gir bence ya. Adam seni pustu yani şu an. Aa.
otuz dört vurmuşum. Ah.
Gölgesini, adamın çektiğini gölgesinden gördüm de sana söyleyene kadar adam çıktı vurdu seni.
Ah. Çok güzel.
Aa kandırıldım lan. Para gitti lan.
Oğlum çok güzel vurmuştum lan adamı.
Aa kandırıldık lan.
Para gitti la. Aa. Gel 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 yine gel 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 gel.
Para gitti. Sen yukarıdan git, yukarıdan. Oy!
Zınk. Adamın kafası yok oldu.
Ah be.
Adam var ya bak. Adam önümdeydi böyle bir üfledim pıt gitti adam. Bir mermi.
Aynısı bende de olduydu az önce.
Ama bu süper bir şey yani. Böyle mekanizma güzel. Şarkı İngilizce ama bilmiyorum.
Hayır. Allah bilir.
Güzel şarkı.
Ben bilmem Türkçesine.
Aynen.
Bas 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 bas. Bak. Bak sen geriden gel.
Dondu.
Geriden gel. Geriden gel.
Bekle bekle bekle. Zınk.
Aa! Para gitti la. Kandırıldım la. Hadi sendeyiz.
Para gitti la. Sessiz ol.
Hadi bebeğim yaparsın.
Zaten speak. La oğlum space takıldı ha. Hile miyim ben neyim ayol? Sen böyle giriş gördün mü hiç?
Hı.
Zıplaya zıplaya.
Zım.
Zınk yaptım adama bir anda. Adam bir baktım yavaş yavaş gidiyor. Zınk.
Aa, öldüm amına koyayım.
Aa kandırıldım lan. Para gitti la.
Aa, yine yanlış silah çektim ya. Abi ya.
Oyna oyna bir şey olmaz. O silah güzel. Ama yakından vurmam lazım.
Pusmak lazım oğlum bu silahla.
İngilizce. Filozof Emir. Oo shit man.
Yalnız.
Nasıl öldüm ben de bilmiyorum ama bomba atarken öldüm.
Sen öldün mü lan?
Birader adam hiç yapamamışım.
Ama iyi.
Sendeyiz. Hadi. Koş solda direkt solda solda sol sol.
Neredeydi o?
Evet oradan solda karşına çıkacak hemen.
Oha, nasıl öldü lan o? Oha.
O, o silahla uzaktan kaçırmayı planlıyor.
Ya tamam tamam, şimdi hadi ciddileşiyoruz bebeğim.
Bak şimdi, bak şimdi aldığım silah bak. Bak. Bu silahla yapabileceklerimi kimse tahmin edemez.
Ananı oğlum.
Oğlum gerizekalı.
iki A W P olmaz ya.
Biz ne yapıyoruz oğlum? Bizi kim sikiyor?
Sen geç oradan, geç sen aşağıdan git. Aşağıdan git aşağıdan. <laughs> Ya iki A W P gelmiyor buraya.
Ha sen oyna. Bekle şimdi sen scope keserek çıkacaksın. Ben flash atacağım vuracaksın.
Sen öyle çık.
Git git. Oğlum flash'ın var mı?
Sen çık çık. Var var çık.
Ya sen atamaz mısın buradan git hadi.
Ya çık çık.
Ya ben kendi flash'ımı kendim atıyorum ya. Kimse yok. Çık. Çık atıyorum. Sıra sende.
Ananı sikeyim Furkan kör oldu. Ya bak be. Para gitti la.
Ya şerefsiz. Para gitti la.
Aa, öldüm la.
Elde gitti. Para da gitti la.
Oğlum ben bir daha A W P almayacağım.
Oğlum sen niye hap aldın ya?
Bilmiyorum ki, ben seni başka bir şey aldın zannettim.
Böyle işte Neyse ben yapacağımı biliyorum.
M P beş aldım. Ne yapacağım?
Ben yapacağımı biliyorum. <laughs> Bu sahneyi like at.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Atmayın.
Bu sahneyi bilenler artı bir.
YouTube'da oldu.
Gel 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 gel.
YouTube'da oldu.
Koş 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 koş.
Birader ben yapacağım.
Ananız.
Birader dön. Birader topuk topuk.
<laughs>
Gel gel gel. Yaşamaz yaşamaz gel. Gel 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 gel. Bana yardım etmen lazım ama.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Önden git önden, senin silahın güzel. Git git git.
Baya güzel kanka.
Aynen ben öldürürüm seni.
Kanka.
A W P'si var. Para gitti lan. Para gitti. kırk vurdum. Emir kırk vurdum. Emir yukarıda o yukarıda.
Aa. Para gitti la. Aa.
Önünde adam adam. Emir vur onu.
Susarsan bir. Sus lan bir.
Oyna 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 oyna. Çık vur çık.
Ya sus. <laughs> Ya sus. <laughs>
Çık vur diyorum. Hala pik yapıyorsun.
Tamam şş, bak alıyoruz. Sen sakin ol.
Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Hı?
<laughs> Hadi bak.
Sen niye çıkacaksın?
<laughs> Gel gel.
Biz böyle bok kazanırız.
Aynen.
Gel. Gel.
Alacağız hadi alacağız. Hadi biraz ciddiyet. Furkan fenalaşmak.
Sus sus. Kavga.
<laughs> Mevzu.
Uyuma. İkisi de burada.
Geldi geldi geldi. Furkan gelsene Furkan. Furkan da.
Sakin ol.
Ya Furkan.
Kime vuruyorsunuz lan? Aa, amına koyayım.
Furkan yapacağın işi Furkan. Furkan.
Ben de ben de ben de çaktırma. Para gitti la.
<laughs> Furkan.
Fazla zeki arkadaşımız bak. Çıksan oradan. Bekle. on mermim var. Ben kulağı alayım da eline nasıl veriyorum seni. Vurma la vurma la.
Furkan. Kahpe.
Amına koydum oğlum. Öl artık öl.
Furkan ölü.
Mermim yok. Mermim yok.
Ölürsen kafana sıçarım.
Bıçak vereyim. Bıçak. Ah be.
Ya Furkan yapacağın ya. Hadi çeviriyoruz artık comeback.
Mermi yok. Mermi yok. Ben niye vuramadım ya?
Hadi bak.
Ben vuramıyorum bu maç. Niye vuramadım?
Gel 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 bak Deagle çektim. Sen de mi Deagle?
Bak sen aşağı tut aşağı tut. Aşağı tut.
Tamam.
Ses yok. Mevzu.
<laughs> Fenalaşmak.
Oy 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 oy.
Orada mı lan o da?
Oy oy oy, duvardan S yedi, duvardan S yedi.
Kahpe çağırsana beni.
Oğlum baba oynuyor, sen rahat ol.
Aha.
Oğlum adamda bir A K var. Adamda bir A K var.
Atsana bana bebeğim. Bana atsana. Oğlum sen adamsın lan. Üf sen.
Onu biliyor.
Sen adamsın be.
Tamam. Ama bu sefer ölmemen lazım. Yine aşağı bak, ben buraya A P ile bakacağım.
Tamam.
Ölme ama ha kardeş.
Ölme ha.
İkisi de burada yine.
Geliyorum.
Oğlum nasıl vur? Arkandan gel, arkandan. Çıkıyor önüne, önüne, önünde. Arkan. Ha, önünde, önünde.
Önünde ne demek? Önünde önünde. Eğimim kaydı. Eğimim kaydı, özür dilerim. <laughs>
Abi ulti, ulti alıyor. Adam A K atıyor, ulti arıyor.
Çevirmemiz lazım. Furkan çevirmemiz lazım.
A K ile nasıl?
Çevirmemiz lazım.
Önündeki adam A K. Tamam ben tryhard oynayayım.
Kanka, kanka mousepad ıslandı benim. Elim terlemesine kaymıyor.
Bu ele ben,
Körüm.
ben yapacağımı biliyorum.
Körüm sus, öldüm. Sus.
Sen hep körsün zaten. Bir kere de gör.
Sus sus. Sus. Gelsene kahpe.
Pus orada sen. Çıkma sakın. Çıkan oj.
Tamam. Çıkıyorum o zaman.
Adam A P kesiyor buraya amına. Sana, adam seni kesiyor. Gösterdiğin an G G'sin. Hadi oğlum onu da alırsın.
Hayır hayır.
Geldim yardıma.
Gel gel gel.
Yedi benden bir iki o.
Tamam. Canım iki bu arada. Hayır ya.
Abi adam duvar. Adam duvar arkasından vuruyor.
Ananı sikeyim, yirmi sekiz vurmuşum.
Tamam bu maçı bence salmalıyız.
Hayır, alacağız.
Bir daha.
Alacağız alacağız.
Oğlum alamayız artık, anca beraber de biter.
Alacağız alacağız. Sen bana güven.
Ben bu silah.
Sen bana güven.
Evet. İzle beni.
Hadi bakalım.
Bu silah bize win aldıramayacak ama belki beraber biter.
Aa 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 aa.
Gördün mü? Ben çıkacağım.
Aa.
Sen niye çıkacağım?
Ben nasıl öldüm orada?
Sen niye çıkacaksın? <laughs>
<laughs>
Al kanka.
Ya silah aldıydım. Eyvallah adamsın.
Sen niye çıkacaksın?
Ben oha oha ne oluyor lan? Işınlandım ama.
Raşlama, raşlama.
Raşlamadım, bir sakin. Körüm sus.
Aşağıdan geliyor. <laughs> Ben kör ettim seni yanlışlıkla.
Kahpe seni.
Şşş. Yarrak.
<laughs> Kahpe.
Bu ne?
Bu ne amına? Çıkıyorum ya.
Emir ikisi de burada. Emir öldüm. Emir kör ettiler beni.
Körüm sus. <laughs> Sen niye çıkacaksın?